Selamünaleyküm sevgili gençler. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi temel değerlerimize devam ediyoruz. Temel değerlerimizden Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi. Ehl-i Beyt ev halkı de anlamına gelir. Ev halkı kimin ev halkı? Peygamberimizin. Hazreti Peygamber'in ailesi ve soyu için kullanılan bir tabirdir. Sadece Hazreti Peygamber'in ailesi ve soyu için kullanılabilir. İslam toplumunda sevgi ve dostluğun kaynağı, kardeşlik ve yardımlaşmanın ortak noktalarından biri de Ehl-i Beyt'tir. Çünkü peygamberin aile fertleri onun terbiyesinde yetişmiş, onun terbiyesinden geçmiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de "Ey peygamberin ev halkı! Şüphesiz Allah sizden kusuru giderip sizi tertemiz yapmak ister" buyurmuştur. Onun için Ehl-i Beyt bizim için önemlidir sevgili gençler. Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi deyince İslam toplumunda en önemli ortak değerlerden birisidir. Bu sevgi bizi bir araya toplar, birleştirir. Müslümanların içinde Hazreti Peygamber'i ve Hazreti Peygamber'in ailesi olan Ehl-i Beyt'i sevmeyen hiç kimse yoktur. Yani bu sevgi bizi ne yapar? Birleştirir. En önemli ortak değerimizden bir tanesidir. Peygamber ve Ehl-i Beyt sevgisi toplumu çok önemli oranda etkilemiştir. Bu sayede kültür, sanat ve edebiyat dünyamız zenginleşmiştir. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yani Peygamberimize ve Ehl-i Beyt'in ailesine her zaman saygı göstermek neyiz? Durumundayız. İkinci konumuz arkadaşlar vatan, millet ve bayrak sevgisi. Arif Nihat Asya Bayrak şiirinde ne diyor? Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım derken, bayrak sevgisinin ne kadar önemli olduğunu Arif Nihat Asya çok güzel ifade ediyor. Bizde bayrak deyince akan sular durur tabiri yerindeyse. Vatan bir milletin bağımsız olarak üzerinde yaşadığı sınırları belli olan toprak parçasına denir. Millet aynı topraklar üzerinde hayat süren, birbirine ortak değerlerle bağlı olan insan topluluğudur.
İnsanların bir arada yaşama isteği bir takım ortak değerlerde birleşerek millet olma düşüncesini ortaya çıkartmıştır. Bir milleti oluşturan ortak değerlerin başında dil, tarih, vatan ve inanç birliği gelir. Bunlar örf ve adetlerden de beslenir. Demek ki vatan, millet ve bayrak sevgisi ayrılmaz birer bütündür. Bu sevgi sayesinde ne olur? Dil, tarih, vatan ve inanç birliği ortaya çıkar sevgili gençler. Vatan sevgisi bir ülkeye sahip olmanın, onu korumanın en önemli sebebidir. Bayrak bir milletin bağımsızlığının, birlik ve beraberliğinin sembolüdür. Rengini şehitlerimizin kanından alır, ecdadımızın emaneti ve değerli bir mirasıdır. Bayrağın taşıdığı bu anlamdan dolayı ona yapılacak herhangi bir kötülük, herhangi bir saygısızlık kesinlikle kabul edilemez. Bu emaneti şerefle taşımak her bireyin vazifesidir, görevidir. Bayrağımızı sevmek ve saygı göstermek duyguların en özelidir. İstiklal Marşı'nı yazan Akif ve İstiklal Marşı'nı göreceğiz arkadaşlar. Allah ondan razı olsun. Ne diyor Akif? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet, vatan sevgisi anca bu kadar güzel ifade edilebilir merhum Akif tarafından. Evet arkadaşlar, İstiklal Marşı bağımsızlığımızın sembollerinden biri de İstiklal Marşı'dır. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy, hürriyetin sembolü bayrağımızın şerefle dalgalanması için atalarımızın yaptığı fedakarlıkları milli marşımızda çok güzel anlatmıştır. Evet, Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı hepimiz ezberlememiz gerekiyor. Bu fedakarlıkları hatırımızda tutmak, törenlerde milli marşımızı samimiyetle okumak, katılmak en önemli görevimizdir. Bunu lütfen ihmal etmeyelim.
Şehit ve gazi, vatanını ve milletini seven bir kimse insanlar arasında din, dil, renk, ırk ve benzeri konularda ayrım yapmaz. Vatan ve millet uğruna fedakarlık yapmaktan çekinmez, üzerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirir. Demek ki vatan sevgisinin en önemli şartları nedir arkadaşlar? İnsanlar arasında ayrım yapmayacağız. Vatan uğruna, millet uğruna, mukaddesat uğruna, bayrak uğruna üzerimize düşen görevi yapacağız. Allah şehitlerimizden razı, gazilerimizdeki hayatta olanlara hayırlı uzun ömür versin. Vatan, millet ve bayrak gibi kutsal değerleri canı pahasına savunup yaralananlara gazi denir arkadaşlar. Demek ki vatan, millet, bayrak gibi kutsal değerleri canı pahasına savunup yaralananlara gazi, hayatını kaybedenler ise şehit denir. Şehitlik ve gazilik en yüce mertebelerdendir. Allah gazilerimizden de şehitlerimizden de razı olsun. Evet, Mehmet Akif Ersoy'un demin de okuduğum şiiri var burada, bir dörtlük var. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Vermeli dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Evet sevgili gençler, burada bir görselimiz var. Bir şehidimiz, şehidimizin başında da büyük ihtimalle kızı var. Allah onlardan razı olsun. O şehitlerin yakınlarına, o şehitlerin çocuklarına biz sahip olmak zorundayız. Çünkü onlar bize şehitlerin nesi? Emaneti. İslam dini insanların değerlerini paylaşarak bir arada yaşadıkları vatanı sevmeyi, korumayı emretmiş, savunmayı kutsal bir görev addetmiştir. Vatan savunma, vatanı sevmek imandandır diye buyurmuştur Peygamberimiz. Bu açıdan Hazreti Peygamber vatan için nöbet tutmanın önemini şöyle anlatmıştır. Bir gün ve bir gece nöbet tutmak, bir ay oruç tutup geceleri namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Şayet kişi nöbette ölürse yapmakta olduğu işin sevabı devam eder. Rızkı da devam eder ve kabirdeki sorgu meleklerine karşı güven içinde olur. Şehit ve gaziler vatan, ezan, bayrak gibi değerleri korumak için gözlerini kırpmadan canlarını ortaya koymuş fedakar insanlardır. Fedakarlıklarıyla bize bu vatanı hediye etmişlerdir.
Evet, üzülüyorum bu şehitleri duydukça, şehitleri gördükçe. İki tane şehit, genç şehit öğretmenimiz var burada. Teröristlerce genç yaşında kıyılan iki tane öğretmenimizi özellikle buraya koydum. Bu topraklar için şehit olanlardan Allah razı olsun. Geride kalanlar ailelerine sabır versin. Bu topraklarda Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Savaşı başta olmak üzere hala şehit vermeye devam ediyoruz. Hala kahramanlıklar sergilemeye devam ediyoruz. 15 Temmuz'da sergilenen kahramanlık da bunun son örnekleridir. Bu yüzden şehit ve gazilerimizi daima minnetle, şükranla anmalı, onlara şükran borcumuzu unutmamalı, onlara layık olabilmek için çalışmalı, kendimizi ülkeye yararlı işler yapacak hale getirmeliyiz. Evet, şehitlerimiz için, onlara layık olmak için, atalarımız için çok çalışmak zorundayız. Kendimizi çok iyi yetiştirmek durumundayız. Eli silah tutanlar, eli kalem tutanlardan korktular, korkuyorlar, korkacaklar. Evet, biz kalem tutuyoruz. Evet, bu kalemlerle bizim düşmanlarımızı, bizi sevmeyenleri korkutmak için ne yapacağız sevgili gençler? Kendimizi iyi yetiştireceğiz, vatanımızı anca bu şekilde savunabiliriz. Şehitlerimize bu şekilde onlara borcumuzu bir nebze ödemeye gayret edebiliriz. Önemli gün ve geceler, dini bayramlar konusuna geldik. Dini bayramlarımız iki tanedir sevgili gençler. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Ramazan bayramına verilen isim Ramazan orucu ibadetiyle ilgilidir. Evet, şu anda Ramazan ayının içindeyiz. Ramazan'ın sonundaki bayrama biz ne diyoruz? Ramazan bayramı diyoruz. Çünkü 30 gün oruç tuttuktan sonra 3 gün bayram yapıyoruz. Kurban bayramı, Kurban bayramına verilen isim de kurban ibadetiyle ilişkilidir. Kurban kesilir ve insanlar ne yapar? Fakirlere dağıtır. Ramazan ayında 5 vakit namaza ilaveten teravih namazı kılınır. Ayrıca Müslümanlar fitre vererek ihtiyaç sahiplerini sevindirir. Muhtaçlara yardım eder. Bayramın ilk günü bayram namazı kılınır. Bayram namazında insanlar bayramlaşır. Ramazan bayramından o 2 ay 10 gün sonra ise Kurban Bayramı kutlanır. Kurban Bayramı 4 gün sürer. Ekonomik durumu iyi olanlar Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için kurban keser ve ihtiyaç sahiplerine dağıtır. Kurban kesmek Kurban eti ihtiyaç sahiplerine dağıtmak esastır. Kurban kesmekteki amaç fakirleri sevindirmektir. <clears throat> Onun için kurbanlarda evine hiç et girmeyen, et alamayan insanların sevindirilmesi esastır sevgili gençler. Cuma günü toplanmak, bir araya getirmek, toplanılan gün anlamına gelir. Dinimizde Cuma günü Müslümanların bir araya gelip haftalık görüşmelerini gerçekleştirdikleri özel bir toplanma ve bayram günüdür. Cuma günü Müslümanlar açısından gerek birey gerek toplum olarak büyük bir öneme sahiptir. Çünkü Cuma namazı vesilesiyle insanlar birbirlerine ne yaparlar? Dertleşirler, birbirleriyle birbirlerinin sıkıntılarını öğrenirler. Hazreti Peygamber Cuma'nın önemini şöyle açıklamıştır. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Cuma namazı bugünü farklı ve önemli kılan bir ibadettir. Cuma günlerinde Müslümanlar büyük kalabalıklar halinde toplanır ve topluca ibadetlerini yaparlar. Evet arkadaşlar, kandil geceleri. Müslümanlar cuma ve bayram namazları dışında bazı gün ve geceleri de mübarek kabul etmişlerdir. Müslüman toplumlarda kandil gecelerine özel anlamlar yüklenmiştir. Bu gecelerde ibadet edilir, dargın olanlar barışır, büyükler ziyaret edilir, komşular birbirine ikramda bulunur. Bütün bunlar toplumun ortak bir ruha sahip olmasına vesile olur. Müslümanlar tarafından mübarek sayılan bu özel gecelere ne denir? Kandil denir. Bunlar neydi arkadaşlar? 1. Mevlid kandili, 2. Regaib kandili, 3. Miraç kandili, 4. Berat kandili ve Kadir geceleridir. Kadir gecesi şu anda içinde bulunduğumuz Ramazan ayının 27. gecesi sevgili gençler. Mevlid kandili Hicri takvime göre Rebiül Evvel ayının 12. günüdür ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın dünyaya geldiği gecedir. Bu gecede Hz. Peygamber'e salat ve selam getirilir. Onun örnek şahsiyetinden ve davranışlarından bahsedilerek örnek alınmaya gayret edilir. Regaib kandili Recep ayının ilk cuma gecesidir. Bu gecede dua etmek, Allah'tan bağışlanma dilemek, Kur'an okumak, Hazreti Peygamber'e salat getirmek ve ibadet etmek tavsiye edilmiştir. Miraç kandili Recep ayının 27. gecesidir. Bu gecede Hazreti Peygamber Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş, oradan da göğe yükseltilerek Allah'ın ayetleri ve olağanüstü nimetleri ona gösterilmiştir. Biliyorsunuz İsra ve Miraç olayı var. İsra Peygamberimizin Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gelmesi, Miraçsa Allah'ın huzuruna yükseltilmesidir. 5 vakit namaz Miraç gecesinde farz kılınmıştır. Müslümanlar Miraç gecesini Kur'an-ı Kerim okuyarak, namaz kılarak, Hazreti Peygamber'e salat ve selam getirerek ne yaparlar? Değerlendirirler. Bir diğer kandilimiz arkadaşlar Berat kandili. Müslümanların günahlardan kurtulup Allah'ın affını elde etmeyi umdukları Şaban ayının 15. gecesine biz ne diyoruz? Berat kandili diyoruz. Bu günlerde de yine ibadet yapılır. Diğer bir kandil arkadaşlar Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başladığı Ramazan ayının 27. gecesine denir. Kur'an-ı Kerim bu gecede indirilmeye başlamıştır. Ve bu gece için Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala 1000 aydan hayırlı olduğunu bildirmiştir. Bu geceyi Müslümanlar ibadet ederek geçirirler. Hazreti Peygamber bu geceye ulaşan Müslümanların "Ey Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de bağışla" diyerek dua etmeleri tavsiye etmişlerdir. Müslüman toplumlarda kandil gecelerine özel anlamlar yüklenmiştir. Bu gecelerde ibadet edilir, dargın olanlar barışır, büyükler ziyaret edilir. Evet arkadaşlar, tabii ki ibadeti sadece kandil gecelerinde ne yapmayacağız? Yapmayacağız. Her zaman ibadet etmek gerekir. Her zaman Allah'ı anmak gerekir. Her zaman düzgün insan olmak gerekir. İbadeti sadece kandil geceleriyle veya cuma günüyle veya bayram günleriyle sınırlandırmak nedir? Doğru bir davranış değildir. Pekala neden bu gecelere kandil gecesi denmiştir? Onu da açıklayalım. Osmanlı Padişahı 2. Selim döneminde mübarek gecelerde minarelerde kandiller yakılmaya başlanmış. Bu nedenle de bu gecelere kandil gecesi denilmiştir. Bunu da antiparantez söylemiş olalım. Evet sevgili gençler, 5. üniteyi burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın.